Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lisa ve Jennie Jisoo'yu dişliyor mu buna bakacağız. Öncelikle bu olay 2018'de gerçekleşti fakat Blink 7 adlı bir hesap bu videoyu düzenleyerek yakın zamanlarda hesabında paylaştı. Videonun içinde Jennie Lisa'ya bir şey söylüyor ve gülüyordu. Jisoo da onlara bakıp daha sonra önüne dönüyordu. Aslında olay şu: Jennie ve Kai olayından hemen sonra o ödül törenine katılmışlardı ve Jennie kendi fandomundan baya linç yiyordu. O ödül töreninde gözleri sürekli doluydu ve mutsuzdu, bu yüzden de kızlar sürekli onu mutlu etmeye çalışıyordu. Jennie'nin mutlu olduğu tek andı neredeyse ve onda da Jisoo'ya haksızlık yapmakla suçlandı. Artı olarak Jennie'nin orada sürekli Jisoo ile ilgilendiği bariz belliydi. O ödül töreninin tam halini izlemenizi tavsiye ederim. Bu TikTok hesabının videosunu rapor kısmından yanıltıcı bilgilere tıklayarak rapor edin lütfen ve hiçbir şekilde etkileşim vermemeye çalışın. Çünkü gittikçe daha fazla insana ulaşıyor ve bu Jennie'nin daha fazla linç yemesini sağlayacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.